Selam gençlerden tekrar merhaba. Yeni bir videodayım. Bu sefer çok değişik bir şey. Şimdi size bir şey konuşmak istiyorum. Ama bu her YouTuber'da olan bir şey. Örneğin bir kanalı göstereyim. Diyelim benim kanalıma girelim. Kanalım diyoruz. Burada 40 abone, 2 milyar 529 izlenme. Burada videolarımız var. Evet. Bu video onları söyleyeyim ben. Buradaki videolarım, ben oynatma listesi yapıyorum ya. O oynatma listelerini ben buralara nasıl taşıyacağım? Örneğin bunu soruyorum size. Şu Aziz oynuyor girelim. Burada bakın en popülerler. Bunu böyle buraları nasıl kaçacağız? Yani bu seri, bu seri, bu seri, bu seri. Bunları hep böyle nasıl kaçacağız buralara? Bunu merak ediyorum. Başka bir de neyi merak ediyorum? Sadece bunu merak ediyorum. Her YouTube kanalında var. Bakın her YouTube kanalında. Bakın bunda da var. Bunda da var. Bunda ne oluyor ben hiç bunu bilmiyorum. <clears throat> Bunu bilmek istiyorum. Hep bunlar da var. Başka kime bakalım. Onda var. PewDiePie'de %100 vardır. Türkiye yazalım bakalım bunda var mı? Bunda da var diye biliyorum. Bak evet, bak bunda da var. Kanallar en popüler. Bu nasıl olacak? Ben böyle oynatma listesini katıp ana ekrana nasıl katacağım?
Şu an bir tane büyük dinozor
Video semi, video semi.
Kendim de araştıracağım da şu an
gördük ki bu T-Rex mi oluyor?
Bende açık, bende açık.
bilmiyorum.
Yok tamam
Bu videoyu
T-Rex mi oluyor bu?
aga.
yüklemek de uzun olacak.
Aga bunu öldürelim bence.
Olmayacak da.
Ölmüyor abicim, ölmüyor.
Öldürelim mi bunu? Abi boş ver, hiç bulaşma abi, öleceğiz, bulaşma.
Yeni bir seriler açmaya başlıyorum.
Al ölümü izle şimdi.
Yeni seri ne zaman gelecek de.
Hata yaptım biliyorsun değil mi?
Ne zaman geleceğine emin değilim.
Öldün mü?
Ama 3
Öldüm tek kişi.
Semih üstüme yürüyor Semih.
şey de açık.
Ben üstümden geçtim şu an.
Bilgisayar, laptop, televizyon da açık.
<laughs>
3 şey de açık.
Semih bana bakıyor.
Lan.
Şu an bir şey göreceğim.
Lan Ayberk, Ayberk gel Ayberk. Ayberk gel.
Bunun ismi, bu arada bunun sesi inşallah gelmiyordur.
Çaktırma.
İnşallah. Böyle yani bunu nasıl olacak? Örneğin gelelim kanalıma. Tıklıyoruz. Oynatma listeleri. Burada bu kadar oynatma listesi varmış. Tamam. Beğendiğim videolar. Bunları yeni oynatma listesi istiyor diyor. Bu da değil. Nasıl yapacağız bunu bana bir söyleyin ya. Bu mu? Ben bir bakarım. Etkin ya, bunları bakarız. Bir de Hunger Games videoları devam edecek. Bir de yeni seri çekeceğim.
Bunun yanına bir de bakın burada bir tane şeyimiz varmış. Şimdi ben bunu buraya ekleyeyim. Sonra bunu silerim. Ayıracağım dediğim gibi böyle şeyleri. Bu neden böyle çıkmış? Sonra şey yaparım. Dediğim gibi bunu nasıl yapacağım? Tıklıyorsunuz. Burada oynatma listelerini nasıl görüntüleyeceğiz? Bunu çok merak ediyorum. Başka bir de ben bir şeyler söyleyeceğim. Fitbis FTB Crack'lı giriyorum ben. Crack yani anladınız. Gireceğim için neden ona adı giriyorum olmuyor. Ben Fitbis çekmek istiyorum. Modlarla çok iyi alakam olduğu için girmek istiyorum. Survival serisine devam edeceğim. Muhtemelen bakarız. Gelecek seriyi söyleyeceğim ama yani anlamışsınızdır diyeceğiz ama bakacağız. Bakacağız. Yani bakalım Leaf Gaming diyelim. Bakın bunda da var. Bunda da var. Yüklenenler. Tüm benim için tıklayınız. Görüyor musunuz? Böyle yapmak lazım ama ben de bakacağım. Allah. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Anlamışsınızdır mutlaka. Şu an mal mal oturuyorum. Tek başımdayım evde. Herkes yok. 2-3 saat sonra gelecekler. Saatte de bakarsanız zaten. Gece gece gibi gelecekler ya da kalacaklar orada. Ben tek başıma evde kalacağım. Tek başıma. Neyse. <laughs> Bir de bu bizim Hunger Games'leri mini game diye yapacağım. Özenti değil. Yani öyle daha güzel olur diye düşündüm. Yani bakalım şuraya Leaf Gaming. Bakın şöyle durdur şunu da. Evet bunun gibi mini game Hunger Games. Sonra burada başka şeyler çekiyor. Ghostcraft, Zarsurt. Ben Guncraft çekeceğim. OITC çekeceğim. Mini game şeyine. Onlara bakacağız. Şöyle kanalımızın şeyiyle göstereyim. Bana hazırladığı şeyleri tabii yapamadık. Hadi buradaki resimler neden gözükmüyor acaba? Yani size 40 abone var. Bakalım tıklayalım. Tıkladık. Güzel. Gittikçe abone geliyor. Durum para kazanma, siktir para kazanmaya. Para kazanmak için mi yapıyorum? Neyse. Bir de bu Hunger Games server'ın Hunger Games diyorum. Hunger Games şeyinin arkasında ses şeyi kötü olmuş. Onun nedeni ben laptopta oynuyorum. Çınar masaüstünde oynadığı için laptopta mikrofon takamıyorum. Yani nasıl desem, yani mikrofon takabiliyorum ama mikrofon girişini takamıyorum. Öyle bir şey var. Otomatik kendisinin, yani otomatik derken kendisinin şey var.
Oradan kayıt konuşuyorum Skype'tan. Ve nedeni boşta olduğu için yani kulaklığa falan takılmadığı için %100 oluyor diye düşünüyorum. Dışarıdaki sesi de alıyor. Hava sesini falan onları da alıyor. Şu an cam açık olduğu için bayağı açtım böyle camı, ne güzel esiyor. Çok sıcak. Burası 35 derece yakın. Bilgisayar bir şey oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizleri iyi seviyorum. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Lütfen, lütfen. <laughs> Hadi bay. Çınar yok bu arada yanımda. Onu da söyleyeyim de hadi bay.